Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Vak Vak TV'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, bugün sizler için squishy'lerle ilgili bir oyun oynayacağız. Çok basit bir oyun aslında. Şöyle yapacağız. Burada gördüğünüz squishy'leri birbirimize hediye edeceğiz. Ben ve Fatih. En sonunda hediyeleşme bitecek, tamam mı?
Tamam.
Sonra mesela bu kağıdın altında şey yazıyor. Diyor ki panda squishy'nin içinde tıraş köpüğü var diyor. Sonra bakacağız. Panda squishy hediye olarak kime gitmişti? Fatih'e. O zaman bu Fatih'in olacak.
Tamam, anladım.
Anlaştık mı?
Anladım, ben anladım. Ben anladıysam herkes anlamıştır.
Şimdi ben burada gerçekten bilmiyorum hangi squishy'de ne yazdım. Çünkü unuttum. Bayağı oldu ben bunları yazalı. Karma karışık oldu squishy'ler. Başlayalım Fatih şimdi hediyeleşme.
Başlayalım. Özlem, şimdi ben mi sana hediye edeceğim buradan?
Birbirimize hızlı hızlı hediye edeceğiz. Bir sen bir ben.
<laughs> Tabii ki bunu hediye edeceğim Özlem sana.
Ya onun altında tıraş köpüğü varsa yazıyorsa?
<laughs> Etmeyeyim o zaman.
Bilmiyorum yani, öyle hevesli olma çok hediye etmeyi bilemem yani. Çikolata.
Tamam, ettim ya. Bunu sana hediye ediyorum Özlem.
Tamam, ver çikolata.
Sen de bana hediye et o zaman.
Ben sana yıldız vereceğim.
Yıldız. Güzel. Yıldız benim oldu.
Hızlı olalım, çok hediye var çünkü.
Tamam. Limon senin olsun.
Woo, en sevdiğim. Tamam, ben sana şu balığı vereyim. Küçük olsun.
Balık. Aa, çok sevdim bunu. <laughs> Özlem ablanız gibi sesim çıkmıyor ama sana o zaman bu bal kabağını veriyorum Özlem.
Tamam, sıra sende. Hadi hadi, bir sürü kuş var. Ops, ben de sana dondurma vereyim.
Dondurma mı? Mükemmel, harika. Özlem, ben sana o zaman <laughs> veriyorum.
Ya, en sevdiklerimden. Ben sana bir tane ponçikelle pinçikelleden vereceğim.
Wow, işte bu ya. İşte bu. O zaman ben de sana bir tane cik cik vereyim.
Yavaş, ne yaptın ya? Mahvettin şeyimi.
Özlem, bunlara karşı benim bir şeyim var biliyorsun. Sıkınca böyle.
Zaten perişan durumda boyamışsın etmişsin.
Tamam, al bunu sana cik cik.
Ay canım, taş bir kelam. Tamam.
Evet, sen de bana ver, hadi hadi hadi.
Köpek vereceğim o zaman.
Köpek köpek, yeni yıl köpeği. Hav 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 hav. O zaman ben de sana karpuz.
Ha, ben alma, tam o karpuz alayım diyecektim, bana verdi. Au, karpuz benim oldu. Ben sana ne vereyim biliyor musun? Şu maviyi vereceğim.
Mavi.
Evet.
Wow Özlem, bu harika, teşekkür ederim. O zaman ben de sana tin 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 tin.
Tin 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 tin. <laughs> Bu sesi çok güzel.
Evet, sen de bana ver. Hadi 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 hadi.
Armut al.
Armut mu?
Evet, ayva mı?
Yok, armut bu. Tamam. Armut benim oldu Özlem. O zaman ben de sana bunu vereyim.
Şuraya koy. Bunu mu vereceğim bana?
Evet. Tiu.
Oo, sese bak. Şimdi ben sana o zaman şu pembeyi vereceğim.
Oo, bu da çok tatlı ya.
Fatih, hangisinde malzeme var bilmiyorum. Çok korkuyorum şu an.
O zaman ben sana bu bulutu vereyim.
Hiçbir şey alamamış da olabilirim.
Bulutların üzerinde.
Oo, bana bulut verdi Fatih amca. Ben de ona çilek vereceğim bir tane. Sana niye vermiyorum ben, sıkıyorum ya.
Bakayım. Çilek.
Al.
Oh, ne güzel gerçekten.
Hepsini. Bir şey diyeceğim. 2 çilek de senin olsun. Yanlışlıkla 2 çilek koymuşum.
Tamam. O zaman bu da senin olsun. Elma. Şeftali pardon.
Şeftaliymiş bu, şeftali. Ananas vereceğim sana.
Tamam. Ananas da benim oldu arkadaşlar.
Aa, yine 2 tane ananas varmış.
Getir. Ver ikisini de ver bana.
Al. Hep sana çiftleri veriyorum. Ne vereceğim bana?
Al sana limon.
Ya az önce yarım limon vermiştin. Zaten bu benim o sayılmaz. Limon limondur.
O zaman Vada!
Kurbağa mı vereceksin bana? Vırık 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 vırık.
<laughs>
Al sana şunu vereceğim.
Özlem bu ne?
Emzikli bir şey, biberon yalnız.
Bu Şilan'a benziyor.
Bu şilandı zaten hatırlıyorsan.
Hop bir. O zaman sana
Sen bana vereceksin. Ördek mi?
ördek veriyorum.
Bak bak. Bak bak.
Hadi hadi bana ver hadi. Zaman geçiyor.
Wow. Şu pembe.
Pembe.
Çok heyecanlıyım.
Bunu veriyorum. Uyuyor Özlem, dur yapma.
Aa, boynu gitmiş garibimin.
Tamam yapma, evet uyuyor. Sıkma ne olur sıkma.
Aa,
Uyuyor dedim sana, uyuyor dedim.
çok tatlı sıkışıyor. Al dede panda senin olsun.
Aa dede. Aa, işte bunları sıkıyorum ben ya.
Ya ne yapıyorsun onlar? Benim pandagillere senin bir alerjin var herhalde ya.
Evet. Al Özlem unicorn.
Panda ailesi onlar. Ops, unicorn benim. Bir tane daha unicorn var. O zaman o da benim oldu.
Tamam.
İki unicorn olmaz. Şimdi ben sana ne vereceğim? Elma vereyim ya.
Elma mı bu? O yeşil elma kalbe faydalı olandan Özlem çok.
Evet. Erik mi yoksa?
Yok elma. O zaman ben de sana hamburger verdim. Al kilo al Özlem. İyice kilo al.
Al, en sevdiklerimden hamburger. <laughs> Çaktırmayın. Al şimdi ben sana o zaman şunu vereceğim.
Bu ne Özlem?
Pasta. Donut.
Donut mu?
Bilmiyorum. Herhalde donut. <laughs>
Arkadaşlar bunlar.
Fatih inşallah doğru düzgün malzeme vardır bu verdiklerinin içinde.
Al Özlem, bunu sana verdim.
Ay, çok güzel değil mi bu ya?
Çok güzel bence de.
Ben sana muz vereceğim.
Muz. Hep meyveler bende oldu yalnız, biliyor musunuz arkadaşlar?
2 tane muz vardı. Şilan öbür muzu koparmış biliyor musun?
İşte gitti. Ben de sana Olaf veriyorum o zaman.
Şimdi sen bana ne vereceksin?
Al.
Ay canım Olaf. Olaf! Al şu da senin olsun. Şu küçük panda.
Ne? Şu.
Tamam hadi bitti yeter.
Bakayım. Niye diğerleri?
Onlar sayılmaz.
Toruman falan.
Onlar benim, onlar senin. İki senin, iki benim. Hadi getir, yere bir tane pandan düştü. Bir şeyin düştü. Bir gördüm.
Aldım onu ben, aldım.
Aldın mı?
Evet ben ayaktaydım.
Şimdi açıyoruz Fatih.
Bir dakika. Bir dakika şimdi Özlem. Şuraya dizseydim benimkileri.
Şu tarafa getir getir çabuk, üst üste yığ çabuk. Kimde olduğunu bulacağız.
Tamam tamam. Tamam hadi. Sırayla mı açacağız?
Kamerada gözüküyor mu hepsi?
Yok hepsi gözükemez kamerada.
İlk sen aç istersen bir şey. İstediğini aç, fark etmez.
Evet. Olaf sendeydi ya.
Olaf!
Yüz maskesi.
Ya yüz maskesi ne ya?
<laughs>
Oo. Verir misin şuradan yüz maskesini?
Evet. Al Özlem. Çok zevkliymiş bu ya.
Tamam hadi çabuk. Bunu ben açacağım. Vak vak jöle.
Bak bak jöle. Jöle ne ya?
Ya o da bende ya. Vak vak da bende.
Evet mükemmel malzemeler yollamışım.
Bütün kötü malzemeleri vermişsin yani, sağ ol. Jöleyi verir misin?
Tabii ki buyur senin olsun. Evet. Açamadım Özlem. Ta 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 tam. Emzikli bebek nemlendirici.
Emzikli bebek nemlendirici krem. Sende o.
Emzikli bebek bende.
Şilan sende neredeydi?
Evet, nemlendirici. Özlem emzikli bebek göremedim.
Neyse. Şu ana kadar iyi malzemeler çıkmadı.
İşte yo.
Nerede? Hayır hayır.
Aha emzikli bebek ha burada işte.
Oradadır. Ha orada.
<laughs>
Bulut şampuan. Bulut. Bulut bende.
Bu sende. Gitti şampuan.
Bulut bende.
Tüh.
Şunlar benim karışmasın.
Tüh tüh tüh.
Şampuan alabilir miyim?
Tabii ki.
Karışmasın. 3 malzemem oldu.
Daha benim malzemem olmadı ya.
Korkuyorum. Hamburger pudra.
Hamburger pudra. O da sende.
Yes! Sen verdin. Pudra.
Ya arkadaş nasıl şeyler vermişim ben ya.
Pudrayı verir misin?
Kendi elimle vermişim ya.
Tıraş köpüğü neredeydi? Vallahi hatırlamıyorum. Tıraş köpüğü neredeydi? Ben açayım mı? Unicorn kalp, mısır nişastası.
Özlem bu işte bir yanlışlık var ya.
<laughs> Ya.
Gerçekten kendi elimle tüm malzemeleri sana verdim ben ya.
Evet.
Bari tıraş köpüğü bende kalsın ne olur.
Tamam hadi al bakalım lan beni. Vallahi hatırlamıyorum. Nerede tıraş köpüğü bir dur. Yeşil elma bebek şampuanı.
Yeşil elma bebek şampuanı.
Ay onu ben sana vermiştim.
Evet ya, nihayet yeşil elma ve bebek şampuanı.
Neyse benim şampuanım var, önemli değil.
Bebek şampuanı benim.
Hadi diğerini açayım mı?
Aç sen aç hadi, sıra sende. Dede, dede neredesin? Dede, dede. Oğlum sana mı gitti tıraş köpüğü?
Gitti tıraş köpüğü.
<laughs> Tıraş köpüğü bende.
Gitti gitti gitti.
Çok
Gitti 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 gitti.
dede çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın dedeciğim. Ben açayım dur. Ve Tospikella bebek yağı.
Tospikelle kimde?
Tospikella bende.
Aa Tospikelle bana verdin sen. Benim oldu Tospikelle. Verir misin şuradan? Bebek yağını. Ne kaldı?
Tospikella bebek yağı.
Sıvı sabun kaldı. O neyin içinde acaba? Hepsi bende yalnız malzeme.
Yarım limon al.
<laughs>
Yani şu ve şu benim.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Sana sadece 2 tane malzeme gelmiş ya.
Yazık değil mi bana arkadaşlar ya?
Ne yapayım, iyi seçememişim. Ben çok rastgele seçtim sen.
Hayır, çok güzel seçmişim de hepsini sana vermişim yani.
Gitmişsin tıraş köpüğünü almışsın. Aslında en önemli şey. Şunları bir kenara çek de.
Neyse, Allah'tan tıraş köpüğü bana çıktı yani.
Şu boraks suyu da alayım da dur.
Yoksa hapı yutmuştum ben.
Alır mısın oradan, benim boyum yetişmiyor. Bye.
El kremi de benim.
Hadi başla başla. Çabucak slime'ları hızlıca yapalım. Çok uzun oldu bu video.
Tutkal getireyim hemen.
Tutkal getirmeyi unuttum. Hadi alalım. Evet arkadaşlar boya aldık. Bir de tutkalları doldurduk geldik.
Evet.
Hadi başlayalım Fatih.
Özlem bir şey diyeceğim sana.
Heh.
Bugün bu ikisini karıştırarak ve tıraş köpüğüyle mükemmel bir kıvamda slime yapacağım.
Tamam, benim tıraş köpüğüm olmadığı için neon renk aldım.
Mükemmel.
Bozulmayacağı için.
Tatam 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 tata tatam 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 tata tatam tatam tarara tara tara tatam ta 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 ta.
Evet şimdi güzelce slime'ımızı yapıyoruz.
Özlem.
Efendim.
Yalnız güzel oyunmuş ya. Çok sevdim gerçekten. Yani bir daha oynayabiliriz eğer isterlerse.
Sıvı sabun da döktüm. Yazın aşağıya arkadaşlar yorumları beğenirseniz.
Hoppi.
Pudra.
Tıraş köpüğü iyi ki bana çıktı ya. Çıkmasa malzeme yok.
Senin şu an 2 tane mi malzemem var?
3 malzemem var.
Nasıl? Ha boya Aa 3 malzemem var.
Yani
Evet, nemlendirici krem de almışsın sen.
bu da lila mı arkadaşlar? Hey. Neyse. Harika bir renk olacak bence yani. Wow.
Şunu da döktüm.
Oo. Hi, Özlem.
Ne oluyor ya?
Bir bakar mısın bir ya? Boyanın güzelliğine bak bir.
Şurada maskeye bakar mısınız? Küçücük kalmış.
Sizlere mükemmel bir renkte slime yapacağım.
Ay şeyi bulaştırdım, onun için temizleyeceğim diye bütün şeyi aldım.
Evet. Özlem, slime'larımızı yapıp gelelim mi?
Hayır daha dur, ben malzemelerimi döküyorum, görmüyor musun?
Oho Özlem gerçekten.
Evet, şampuan da döktüm.
Tatam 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 taratatam tatam.
Şimdi bebek yağı da döküyorum.
Tatam tatam tatam. Taratatam tatam. Taratatar.
Bunları bir karıştırayım, boyamı da dökeceğim. Dur bir dakika bekle.
Özlem ya 10 dakika olmuş ama bir şey yapsak.
Tamam, hemen dökeceğim, bir saniye. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi beni nasıl sıkıştırdığını? Her gün sen yavaş yapıyorsun, ben hızlı yapıyorum. Bugün ne olduysa şey oldun yani, çok hızlısın.
Ne oldu?
Bilmiyorum, çok hızlısın. Yoksa ben mi yavaşım acaba?
Özlem. Özlem.
Ben biraz yavaş hissediyorum efendim.
Tutmuyor.
Neden tutmasın?
Ne kattım ben ya? Böğürtlen nemlendirici.
Nemlendirici krem bozdu böğürtlenle. Onu pek katmıyoruz.
Ya daha neler canım, hayır.
İyi de onu pek katmıyoruz. Ver bana da hadi.
Özlem olmuyor bu. Tatam. Boraksı güzel 2 kaşık da attım ben dün. Hayır olmuyor.
Nemlendirici krem bozmuştur.
Özlem bunun boraksız olduğuna emin misin?
Dur bakayım, ben dökeyim bir dakika. Evet ben dökeyim.
Ya saçma ama bu slime bozulmaz tabii ki de.
Ya bir dur, döküyorsun her yere.
Olmadı, cıpcıvık oldu ama.
Niye? Ben dökeyim bakayım olacak mı? Dur.
Özlem ne döküyorsun? Özlem var ya, gerçekten bunu bana yapamazsın sen. <laughs> Bunu bana... <laughs> Özlem o kadar su döktüm ya. O kadar su döktüm buna. Gitti.
Artık tutmaması lazım. Boşuna dökme.
Ya Özlem var ya.
Onun içinde tuzlu su var. Tutuyor mu?
Bunun içinde mi tuzlu su var bir de?
Evet.
Arkadaşlar yani mükemmel renkte bir slime yapacaktım sizlere. Ama Özlem ablanız
Ya şu an herkes çok üzüldü, emin ol. Bak yanlış suyu dökecektim.
ilk defa hayatında ilk defa şaka yapabildi. Yani ama bilmiyorum Özlem.
Tutuyor mu yine? Ama artık çok gitti yani, artık şakaladım yani, tutsa da tutmasa da tuzla tutmaması lazım ama takipçilerim tutmaz demiş sevgili sevgili sevenlerim.
Bir de takipçileriniz de yaptınız yani.
Evet, onların fikriydi. Fatih'cim telefonu çalıyor. İçeriden tebrik etmek için mi aradılar acaba?
Özlem.
Duydular mı hemen seni şakaladığımı?
Bilmiyorum ama bu tutacak gibi sanki.
Tuttu mu? Ya tuzlu slime olmaz ama ya.
Tuzlu slime değil, Colgate dökseydin eğer.
Colgate nasıl dökeyim? Mavi belli olabilirdi.
Ama Özlem yani sana şaka yapmayı bırakmıştım ben.
Artık Colgate kokuyor, hemen anlıyorsun.
Demek ki bundan sonra yeni şakalar gelecek.
Fatih 100 milyon kez bir şey yaptın ya. Bir kere yaptım ya. Bir kere, bir kere.
Olabilir, bir kere olabilir.
Azıcık daha dök de şundan şey yap.
Hayır.
Neyse. Allah'tan slime onun içerisinde değil. Oldu işte. Oldu. Slime oldu. Özlem ablanızın tüm şakalarına rağmen.
Arkadaşlar şakamı beğendiniz mi? Siz istediniz, ben yaptım. Tuz dök dediniz. Tuz döktüm. Daha ne yapayım ben?
Evet. Tuttu gördüğünüz gibi.
Ama tuttu. O kadar tuzlu suya rağmen nasıl tuttu bilmiyorum. 5 çay kaşığı döktüm ya.
Özlem yani tıraş köpüğü sağ olsun. Ama birazcık cıvıklık var yani.
Yalnız benim slime'ın mükemmelliğine baksana. Fatih ne kadar mükemmel, görmüyor musun bak.
Evet, şimdi benim slime'ımı da göreceksin. Tuz, o kadar tuz gelmesine rağmen harika bir slime oldu.
5 çay kaşığı tuz dökmüştüm o şişeye ama.
5 çay kaşığı.
Evet. Dibine mi çöktü acaba? Keşke çalkalasaydık.
Neyse, tuzlu slime olur mu olmaz mı diyenlere de buradan
Arkadaşlar beni seçmeyi unutmayın eğer şakamı beğendiyseniz. Bakar mısınız? Mükemmel bir slime yaptım.
eğer
Tıraş köpüksüz böyle güzel bir slime olamaz.
dökmeseydin yani harika kıvamlı bir slime olacaktı.
Bir bakabilir miyim?
Çok cıvık oldu. Ama yine de kopmuyor. Bak kopmuyor.
Garip olmuş ama yani biraz.
Yani bir garip, evet. Bir garip, sadece bir garip. Ama bakıyorum şöyle.
Evet, beni seçtiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Bakın. Arkadaşlar şakaya rağmen bu slime yaptığım için beni seçin.
Fatih beni bak bu sefer seni yendim, tamam mı? Bu sefer bu şakayı yaptım.
Tamam, bu sefer yapabildin ama bir daha yapamayacaksın.
Kabul et, yenildiğini kabul et.
Tamam, çok boşluğuma geldi yani Özlem.
Tamam.
Gerçekten.
Tebrik et beni.
Tebrik ederim ama bundan sonra da benden bekle Özlem.
Bundan sonrası yok.
Var. Bundan sonrası var, benden bekle Özlem.
Of, sesim kısıldı.
Sen görüyorsunuz. Harika bir slime'ım oldu. Tuzlu slime'ım oldu.
La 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 la.
Görüşürüz arkadaşlar.
La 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 la.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
La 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 la.